İbret verici hikayelerle dolu bir yudum hikaye için Merhaba Yeni Gün.
Oldukça meşguliyetimin olduğu bir sabahtı. Tahminen saat 8.30'da 80'lerinde yaşlı bir adam baş parmağındaki dikişleri aldırmak üzere içeri girdi. Hikayeyi bir doktor anlatıyor. Çok acelesi olduğunu söyledi. Saat tam 9'da bir randevusu varmış. Onun canlı titreşimlerini hissettim adeta ve kendisine oturmasını söyledim. Çünkü tedavisinin bitmesi ve onun birisini görmesi en azından bir saat sürerdi. Saatine baktığını görünce başka bir hastam da olmadığı için yarasıyla ben meşgul oldum. Tetkik ettiğimde yaranın çok güzel iyileştiğini görünce doktorlardan birisine bantları açmasını ve yeniden sarmasını söyledim. Yaranın tedavisi esnasında konuşmaya başladık. Bu kadar acelesi olduğuna göre acaba bu sabah bir doktorla mı randevusu olduğunu sordum. Bana hayır diye cevap verdi. Bana bakım evine gidip eşiyle kahvaltı etmek için acelesi olduğunu söyledi. O zaman eşinin sıhhatinin nasıl olduğunu sordum. Bana orada uzun bir süredir kaldığını ve Alzheimer hastalığının bir kurbanı olduğunu anlattı. Konuşurken de yarasını da sarmış bulundum ve karısı onu beklerken biraz da geç kalmış olmasından dolayı acaba eşiniz endişe duyar mı diye sordum. Bana 5 seneden beri onun kim olduğunu bile bilmediğini ve kendisini tanımadığını söyledi. Şaşırmıştım. Sizi tanımadığı halde yine de her sabah onu görmeye mi gidiyorsunuz diye sorunca elimi okşayarak gülümsedi. O beni tanımıyor ama ben halen onun kim olduğunu biliyorum.